Evet arkadaşlar, bugünkü durağımız Konya 80 Binde Alem Devir Parkı'ndayız. Konya Belediyesi'nin yapmış olduğu minyatür belediye parkına gelmiş bulunuyoruz. Konya'da bulunan bütün türbelerin, bütün yerlerin maket minyatürleri bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi bu maket Şirvanlar Sarayı. Şu şekilde gösterelim. 15. yüzyılda Şirvan İbrahim Abdullah döneminde yapılmış. Konya'da bulunmakta. Burada da maketi sergilenmekte. Burası Babür İmparatorluğu 6. hükümdarında yapmış olduğu Taç Mahal. Görmüş olduğunuz gibi maketi. Azerbaycan'da bulunan Kız Kulesi'nin maketi. Park çok büyük bir alan üzerine kurulmuş olmuş. Şu güzellikler. Konya'ya geldiğinizde Meram Belediyesi'nin yapmış olduğu parkı gezmeniz tavsiye edilir arkadaşlar. Burası Mümine Hanım Türbesi'nin maketi. Davut Paşa Hamamı. 2. Beyazıt Sadrazamı Davut Paşa tarafından yaptırılmış. 1489 yılında Konya'ya maketini görüyorsunuz. Şuradan gidelim arkadaşlar, aşağıdan dolanıp gelelim. Görmüş olduğunuz gibi Ark Kalesi. Orta Asya'da en eski yerleşim bölgelerinden olan Ark Kalesi burası da. Şu şekilde yazısı. Burası Kolon Camii. Buhara bölgesinin en önemli camilerinden birisi.
Ahmet Yesevi Külliyesi, Ducuma Camii ve Büyük Minaresi. Burada görmüş olduğunuz maketlerin aynısı Konya'da bulunmaktadır. Tek katlı ve uzun tuğladan yapılmış bir Ducuma Camii ve Büyük Minaresi Konya'da çok ünlüdür. Görmüş olduğunuz gibi ilerlerdeki camiler. Burası Medine'de Osmanlı İmparatorluğu'nun tren istasyonunun maketi arkadaşlar. İki kolonlar kırık. Medine'de de bu iki kolon kırık olduğu için aynısını uyarlamışlar. Hicar Minar Camii,
Cihan Türk Parkı.
İshak Paşa Sarayı, Osmanlı hükümdarlarının yeri Osman Bey, Yavuz Sultan Selim, Mete Han'ın heykelleri. Burası Mersin Kız Kalesi arkadaşlar. Mersin Kız Kalesi'nin birebir maketini görmekteyiz şu şekilde. Burası sağ tarafımızda meşhur Alanya Kız Kulesi bulunmakta. Alanya'ya gidenler, kaleye çıkanlar maketini gördü mü bileceklerdir. Konya ve Konya illeri, Konya ilçelerinde bulunanlar, diğer ilçelerde bulunanların maketleri. Burası Safranbolu'nun evleri, geleneksel Türk evleri, günümüze kadar gelen evler. Birebir maketleri. Karşımızda görmüş olduklarımızda Amasya Yalıbolu evleri. Amasya Nehri'nin karşısındaki bulunan Yalıbolu evleri maketleri. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem maket. Süleymaniye Camii. Süleymaniye Camisi'nin hemen köşesinde bulunan Mimar Sinan Türbesi. Sağlı sollu yapılan yerler. Sivas Gök Menderesi. Meram Belediyesi'nin yapmış olduğu bu park için Meram Belediyesi'ne teşekkürlerimizi iletiyoruz. Herkesin gelip gezmesini tavsiye ediyoruz. Ankara Resim ve Heykel Müzesi. Çok ince ustalık isteyen maketler. Camları dahi yapılmış arkadaşlar.
Devlet Konuk Evi. Türkiye'nin ilk yıllarında Ankara'da milletvekillerinin kaldığı Ankara Palas Devlet Konuk Evi'ni de göstermiş bulunuyoruz. Buralarda bilgisayarlı sistemleri, bilgileri de alıp dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Edirne Selimiye Camii. Burası da muhteşem bir mimarlık. Burayı Edirne'de de görmenizi tavsiye ederiz. İkinci Selim adına yaptırılmış Edirne Selimiye Camii. Evet, uzaktan Urfalı Balıklı Gölü görüyoruz. Urfa'ya uğradığınızda Balıklı Gölü görmeniz tavsiye edilir. Konya'ya uğradığınızda maketini görmeniz tavsiye edilir. Kayseri'de bulunan Döner Kümbet. Şu şekilde gösterelim. Kayseri Cacabey Medresesi, Yakutiye Medresesi Erzurum'da, Manisa'da bulunan Manisa Muradiye Camii, Evet, Cihan Türk Parkı'nın içindeki havuza girelim. Havuzun kenarındaki bulunan yerlere girelim. Görmüş olduğunuz gibi alan gemisi. Üzerine helikopter inecek şekilde alan gemisini gösterelim. Karşısında Anadolu Hisarı, Küçük Su Kalesi, Sultan Ahmet Abdülmecit tarafından yapılmış 1856 yılında. İstanbul Boğaz içinde bulunan Ortaköy Camii, meşhur Çırağan Sarayı, hemen karşısında Çırağan Sarayı'nın karşısında Külliye Askeri Lisesi'ni görmek mevcut. Külliye Askeri Lisesi'nin karşısında bildiğiniz gibi Dolmabahçe Sarayı, Beşiktaş İskelesi, şekilde Beşiktaş İskelesi, Dolmabahçe Sarayı. Dolmabahçe Sarayı'nın karşısında gördüğünüz gibi Kaymak Mustafa Paşa Camii bulunmakta. Sadullah Paşa Valisinin yerleri bulunmakta. Dolmabahçe Camii, Dolmabahçe Camii'nden sonra Nusretiye Camii, Hemen görmüş olduğunuz gibi şurada Haydarpaşa Limanı bulunmakta. Birebir kranları, Haydarpaşa Limanı'nda bulunan 3 kran aynı şekilde buraya minyatür olarak yapılmış. Haydarpaşa Vapur İskelesi. Evet, kısaca İstanbul'u gezdirdik diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ayasofya. Minyatürler arkadaşlar büyük olduğu için bazen kameraya sığmama, yakın çekim olduğu için kameraya sığmıyor. O yüzden bir anda döndürebiliyorum kamerayı. Valide Sultan Camii hemen Ayasofya'nın sağ tarafında bulunan Valide Sultan Camii. Beyazıt Yangın Kulesi. Görmüş olduğunuz gibi. Alman Çeşmesi. Sultanahmet'te Mısır Dikili Taşı. 3. Selim Türbesi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Konya Meram Belediye Başkanı'nın yapmış olduğu minyatür parkı gezmiş bulunuyoruz. Bazı şeyleri gösteremedik. Konya'ya yolunuz düştüğünde 80 Devirde Alem Parkı'nı gezmeniz tavsiye edilir. Göktv ailesi olarak elimizden geldiği kadar gittiğimiz yerlerin videolarını sizlere çekmek için gayret içindeyiz. Videolarımızı beğenip paylaşıp kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. 80 Devirde Alem Parkı'nın içindeki minyatür alanından sonra çocuk oyun parkı, dinozor parkı, hayvanat bahçesi bulunmaktadır. Onlar da diğer videolarımızda görebilirsiniz. Şu şekilde minyatür parkının genel görüşü.